E, çok vahim, çok vahim, çok gayet ciddi bir Cumhurbaşkanı'na zaten yakışmayan bir üslup. Ama e, Sayın Genel Başkanımız da bugün parlamenter sistemi ve zorunluluğunu e, açıklarken e, sanki bunları biliyor gibi açıklamalarını yaptı. Denetlenmeyen erklerin birleştiği bir hükümet sisteminin Türkiye'yi mahvettiğini e, ve kurumların işlemediğini ve bir çöküş başladığını çok güzel dile getirmişti ve bunun için mutlaka kutuplaşmaları da engellemek için bir e, parlamenter sistem, güçlendirilmiş sisteme ihtiyacı anlatmıştı. Üzerine de bu Cumhurbaşkanlığı konuşmaları doğrusu onunla tam teyit eder mahiyette. E, Cumhurbaşkanı'nın bu konuşması e, böyle bir e, hükümet etme anlayışı, yönetme anlayışı hiçbir demokratik ülkede, hukuk devletinde olamaz. Bir nevi suçu teşvik eden bir Cumhurbaşkanı bir taraftan rakiplerini tehdit ederken bakın daha başınıza neler gelir. Bu bir
Sayın Subaşı, beni duyabiliyor musunuz? Sayın Hasan Subaşı. Evet Hasan Bey şu anda, evet Hasan Bey buyurun, biz sizi duyabiliyoruz.
şey yapmak isterim. Trabzon'a e, Sayın Genel Başkan ve heyeti indikten sonra e, çok büyük konvoylarla Rize'ye gitmişlerdir. İkizdere ve Çayeli programları yapılmıştır ama o maalesef şeydeki olayı biliyoruz. O Cengiz İnşaat'ın taşeronunun, taşeronunun eşinin provokasyonunu hep birlikte izledik. Ee, o bir provokasyondur. Bu tür yandaşları olacaktır. Ciddiye almamıştır zaten Sayın Genel Başkan da. Fakat bu tür şeyleri Cumhurbaşkanı'nın teşvik etmesi e, ve bunların artmasına neden olur. Suç, suç artar ve Türkiye yönetilemez hale gelir. Kaldı ki Genel Başkan Rize'deki programına devam etmiş. O taş ocağına karşı köylülerle, köylü kadınlarıyla, onların da desteğiyle, Rizelilerin desteğiyle oradaki eyleme katılmıştır ve söylemek istediklerini de söylemiştir halkla beraber. Ama bazı yandaşları, yandaşları teşvik edici, hatta suç sayılabilecek ifadeleri Cumhurbaşkanı'nın teşvik ederek e, doğrusu e, rakiplerini de tehdit etmesi Hiçbir hukuk devletinde, demokratik ülkede rastlanmayacak eylemlerdir. Zaten bizim güçlendirilmiş demokratik bir parlamenter sistem zorunlu olduğunu anlatmamızın nedeni de tam bunlardır.
Subaşı, güçlendirilmiş parlamenter sistemi konuşacağız ama önce şunu Önce şunu sormak isterim size. Özellikle Erdoğan'ın meclis kürsüsünden grup başkan vekil, grup başkanlığı yaptığı salondan, o kürsüden bu daha bir, bunun devamı gelecek, göreceğiz daha neler olacak gibi ifadeleri kullanması İYİ Parti tabanında ne, nelere yol açtı? Nasıl etkiler görüldü ve bunun e, işaret ettiği tehlikeler neler?
Çok büyük infiale neden olmuştur. Tabii ki çok incinmiştir, üzülmüştür vatandaşımız ama devleti temsil ediyorum bir kişinin bu kadar kutuplaştırıcı söylemleriyle idare etmek istedikleri ülkeyi yönetemez hale geliyorlar. Ve bunu da bilerek, isteyerek maalesef teşvik ediyorlar. Tehdit ediyorlar ki bu hiçbir anayasal devlette, hukuk devletinde, e, hiçbir çağdaş ülkede rastlanmayan şeyler. E, bunun sonuçları vahim de olabilir. Burada Cumhurbaşkanı'nın e, hem parti başkanı hem Cumhurbaşkanı olması yaşanan sıkıntılarıdır. Ama her geçen gün biraz daha ileriye gitmektedir. Geçmişte hiç muhatap almak istemedikleri e, Sayın Genel Başkanı bugün e, saldırılarla teşvik etmeleri ve e, o bir paniğin de sonucu olduğunu da burada söylemem gerekiyor. Yani hiçbir kere bile adından bahsedilmezken son aylarda, son günlerde sürekli Sayın Genel Başkan'la uğraşılması, tehdit edilmesi, saldırılara uğraması ve bu konuda da eylemlerin teşvik edici anlamda Cumhurbaşkanı'nca bizzat bu tür destekleyici ifadelerle e, desteklenmesi, teşvik edilmesi çok vahimdir.
Sayın Subaşı, az önce sizin de söylediğiniz bu güçlendirilmiş parlamenter sistem açıklaması yaptı Sayın Akşener. Neleri içeriyor bu sistem, neler önerdi?
Parlamenter sistem hepimizin bildiği parlamenter sistem. yüz elli yıllık bu konuda Türkiye'nin birinci meşrutiyet bin sekiz yüz yetmiş altıdan bu yana deneyimleri olan, yaşadığımız bir sistem. Ama en ilginci de ilk kuruluş meclisidir Cumhuriyet devrinde. O bizim hem kurtuluşumuzu, kuruluşumuzu e, ve bir e, savaş, savaşın da şeyi teşkil etmiştir, onun zeminini teşkil etmiştir, karargahını teşkil etmiş kurtuluş mücadelesi verilmiştir o parlamentoda. Ardından anayasa yapılmış ve Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştur. Bu kadar güçlü bir parlamenter anlayışımız varken ve sonra da bugünlere parlamenter demokrasiyle gelmişken son yıllarda, hele bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yaşadığımız son yıllarda Türkiye bir felaket yaşamaya başlamıştır desem inanın e, az söylemiş olurum. Bunu artık bütün ülke yurttaşlarının görmesi lazım. Bunu AK Partililerin de görmesi lazım. Bir çöküşe doğru gidiyoruz. Bunun sonuçları vahim de olabilir. Yani bir cumhurbaşkanının rakiplerine bir nevi saldırın, daha fazlasını yapın gibi teşviklerde bulunması, daha fazlasını da yaşayacaksınız, göreceksiniz demesini e, hepimizin düşünmesi lazım. Daha fazlası ne olabilir?
Peki. Sayın Hasan Subaşı,
Bir cumhurbaşkanı kime neyi telkin ediyor, neyi tavsiye ediyor? Bunu hepimizin durup düşünmesi lazım.
Sayın Hasan Subaşı, çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Efendim, ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Evet değerli izleyenler, bir